Merhaba arkadaşlar, Robux veren oyunu tanıtacağım. Oyun şimdi bozuldu. O yüzden hemen bir düzelteceğim. Kamerayı da kapa ya. Şimdi kapat. Bekliyoruz. Bu az sürecek bu video. Onu söyleyeyim. Kesmeyeceğim bilerek. Bugün açıldı zaten. Ben ilk bir tur oynayalım isterseniz. Bir tur oynayacağım. Sonra belki videonun geri kalan kısmını belki oynayabilirim. Öyle değil. Ben gördüğünüz gibi bu tavuğu uçurarak görevler yapıyoruz ve görevlerden de Ruby kazanıyoruz. Ruby ne? Ruby neydi? Hayır, zümrüt değil. Kızıltaş yani redstone gibi bir şeydi. Hadi 1039.6 yaptım. Şimdi bana 1040 altın verecek. Altını yükselteyim. Bakın buraya çıksın. Şimdi bakın mesela buraya update jump yapmışım mesela 20. level. Aldım. Bakın mesela bunların hepsi şey görüntülü. Şimdi trade'e basıyoruz. Bastık.
Heh, tamam, şimdi bize adamın kendi sitesine attı, oyun yapımcısının. Ama mesela 100 rubim oldu ya şu an. Ben mesela 100 rubiyi vereceğim. Sonra göreceğiz ne olduğunu. <laughs> 100 rubiyi vereceğim size kaç Robux. Bunu yorumlara yazın hemen izliyorsunuz, izlemiyorsunuz sonra. İzlerken hangisi olduğunu düşünüp yazabilirsiniz. 3, 2, 1, 0. Söylüyorum. A şıkkı 1, B şıkkı 2, C şıkkı 3. Size 10 saniye, 15 saniye vereyim. 15 saniye geçti bakın. Benim şu an 100 rubl var. Bakın. 100 rubl 1 Robux. Bunu Virt'te RŞ yapıyorsunuz. Hesabınızın adını giriyorsunuz. Please wait diyor. Evet, şuraya şey geldi tamam. Yani Robux'um geldi. Ben bunu bugün bir tane daha denedim, belki vermiyordur diye. Denemiştim. 2 Robux'um oldu. Bu arada hayatımda ilk defa Robux'um oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Hadi. Ah, çıktım. Bayrağı oynadığınız size söyleyeyim. Jetpack çıkın. Jetpack çıkın. Free Robux. Siz Roblox Miner şeyine gireceksiniz, grubuna. O gruba girdiğinizde oyunu oynayıp 100 rubi falan alırsanız size bir Robux hediye ediyor. Bir Robux. Robuxçuk. Bir Robuxçuk Robux. Ben de ilk de böyle bir 75-100 bekliyorum da. Şimdi geliyor. Robux işareti bende tıklanıyor. Tabletten oynadığımdan dolayı.
Balance 2 Robux ben denedim. Balance mi deniyor bana bilmiyorum. Siz de birazcık isterseniz Roblox'ta oyun oynayabilirdik. Tamam, birazcık size 4 sharp steps şey oynayalım. Speed step. 3 dakika falan. Bu arada grubu size gösterebilirdim ama açıklama kısmında grubun adını yazarım belki. Bakın bu arada 3 milyonum oldu. Ve çoğu zaman haritanın birincisi oluyorum yani. Yok yani böyle. <laughs> Ben bunu bir almıştım ki ben bunu 5'e aldım diye hatırlıyorum ha. 5'te el sallama. Arr! Ar var var var. Çok uzun ya. Beach'e gittiniz. Bir daha göstereyim belki. Gördünüz mü gördünüz mü? Değil mi? Ha doğru görmüşsünüz. <coughs> Bakın. Ha bakın. Devam edelim. Bakın ben de o zamana kadar mesela bu çıkmıştı. Bunu süper süper hep 5 çıktı. Aslında bunun size gerçek fiyatını söyleyebilirim. 13.800 Robux. Ben tabi şu flash ball'unu kullanıyorum. En çok veren bu. Bakın 8800 oldu. Hayır, normal speed değil, normal değil. Burada istediğiniz türden bir speed seçiyorsunuz. Mesela bunun 5'e bölünmesini istiyorum. 22.000 25.000. Bu ara herkes orada bot gibi duruyor ya. Tamam ya. Hayır, adam bot değilmiş. Adam oradan çıkana kadar ben bunu alırım. Bir alamadım.
Adamın zombi animasyonu var. Adam bana garip yürüyor diye geldi. Oh. Ha? Küre! Tamam. Bu ara oyunun en iyi yeri burası. En çok yerini göstereceğim. Kerem de girdi de son 3 dakika 2 dakika ne yapacak Kerem? Ha doğru, bakın şimdi. Dog gösterdi şimdi. Geldin mi? Ha ben senden şimdi şey isteyeyim hatta. Hayır hayır yanlış şey. İstedim. Heh. Bakın şimdi. Ben mesela ona bu beyzbolu verdim. Ek dedik şimdi de. Sana da. Date complete dedik. Şimdi sen ben senden bir daha isteyeyim. Evet de. Şimdi ben mesela ona bir daha vereceğim. Sen bana ver. Doğru. Yakıp de. Şimdi koş. Bakın hala arkasında plaj var. Benim de var. Onu ben alacağım. Bak. Bir tane aslında ben halkayı göstermeye çalışıyorum. O halka size söyleyeyim. İşte bir gizemli olay daha göstereceğim yani. Bakın şimdi buradan volkan mı gelecek? Buradan mı görünüyor? Allah maşallah ne atladım lan. <laughs> Ha, Kerem bana şimdi şey diyor. Oradan görünüyorsun.
Biraz çekmek. Aa. Arkadaşlar, işte bir yerden bakınca volkanla görüyorsunuz. Ben bir ara burada bug'da kalmıştım. Aa, haritanın içine uçtu. Öyle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Hoşçakalın ve bay bay. İyi Robux kazanmalar.